Efes 2022 tatbikatında Sayın Cumhurbaşkanı'nın Yunanistan'a karşı şaka yapmıyorum, ciddiyim demesi ve tatbikat bittikten sonra akşama doğru Twitter hesabından hem Yunanca hem İngilizce hem Türkçe seri halinde tweetler atarak Yunanistan'ı ve Avrupa'yı uyarması. Çünkü bildiğiniz gibi malum Yunanistan diye bir devlet yok. Yunanistan'ı kurup da Türkiye'nin üzerine salan bir Amerika ve Avrupa var. Bunun için tweetleri 3 dilde atması ve uyarması Yunanistan'ın tamamen ayarlarını bozmuş durumda olacak ki şu anda Yunan basınının manşetlerini görüyorsunuz. Adalarımızı nasıl geriye alacaklarını Devlet Bahçeli ile birlikte izlediler. Planlı tatbikat yaptılar. Adaları nasıl kurtaracaklarının tatbikatını icra ettiler. Felaketle sonuçlanır şeklinde bizi uyardılar gibi manşetler attılar. Biz anlaşılsın diye haritayı bir kez daha koyalım. Bu harita Yunanistan'ın Ege Denizi'nin kendine ait olduğunu iddia eden bir haritası. Sevilla haritası, hepiniz biliyorsunuz. Dev cüssesiyle Akdeniz'e Ege'ye doğru çıkmış koskocaman bir ülkeyi yok sayıp burası benim diyor. Ve bunu burnumuzun dibindeki adalara dayandırarak yapıyor. Peki adaların geçmişi nedir? 1912'den başlayan süreçte en son Lozan'da ve Paris Antlaşması'nda masa başında Türkiye'nin elinden alınan adalardan bahsediyoruz. Çünkü Türkiye'nin o adalara müdahale edecek hiçbir donanma gücü yoktu. Ancak bu olay haklı mı? Elbette ki haksız. Bahçeli bir eviniz var, elinizde 4 asırlık tapu var. Ama sizin bahçenize karşı komşunuz göz dikiyor ve senin bahçen benimdir diyor. Çeşitli entrikalarla sizin bahçenize el koymaya çalışıyor. Hep bahsediyoruz ya uluslararası hukuk diye. Gerçi uluslararası hukuku da boş verelim. Eşyanın tabiatına aykırı, fiziğe aykırı, mantığa aykırı bir durum. Adaların kıta sahanlığı olmaz. Dünya bunu kabul etmiş. Doğru olan da budur. Eğer o adanın dibinde yüzme mesafesinde anakara varsa tartışmasız o adalar o anakaraya aittir. Siz bunu başka bir anlaşmayla devrettim deseniz de devredemiyorsunuz. İlk önce anakaranın güvenliği, arkadan münhasır ekonomik bölgesi ve kıta sahanlığının içinde bulunduğu için her halükarda o adalar anakaraya aittir. Bir de bunun jeomorfolojik olarak bütün dünyanın baz aldığı bir gerçek daha var. O da anakaradan 200 mil açığa doğru oluşmuş olan adalar. Anakaranın morfolojik devamıdır. Yani anakaraya bağlıdır. Kısaca ne tarafa dönerseniz dönün, nereden tutarsanız tutun, ister hukuki ister mantık açısından adalar Türkiye'ye aittir. Ancak içimizde bulunan, cebinde Türk kimliği taşıyıp da Türk olmayan, Cumhuriyet'in ilanından hemen sonra kimlik verilerek Türkleştirilenler bu duruma ateşli bir şekilde muhalif olacak kadar gözleri dönüyor. Çünkü Osmanlı Türk İmparatorluğu döneminde bu ve bunun gibi kişilerin yabancıların menfaatini savunduğu için vatana ihanet suçundan ne yapıldığını biliyorsunuz. Biz buradan söyleyemiyoruz. Bu ve bunun gibi kişiler Osmanlı İmparatorluğu döneminde hiçbir zaman kimlik sahibi olamıyorlardı ve tebaaya alınmıyorlardı.
Laf söyledikleri Osmanlı'da askerlik bile yapmalarına izin verilmiyordu. Mülk edinemiyorlar, Osmanlı'nın yerleştirdiği bölgeden de dışarıya çıkamıyorlardı. Kısacası sığınmacı durumundalardı. İşte bunun için zulüm 1453 diye aykırıyorlar. Evet, şimdi bahsettiğimiz kişinin kim olduğunu size gösterelim.
İddialar var. O adaların egemenliği şartlı verildi diye. Böyle bir şey yok. 3000'in dışındaki adalar Yunanistan'a. Ve Türkiye bunu yıllarca kabul etti. Şimdi bunu tehlikeye sokmak diplomaside Türkiye'yi mütecaviz bir devlet durumuna düşürür. Çünkü efendim diyoruz ki o adayı saymadı Lozan'da, bu adayı saymadı. Vallahi Lozan 3000'in dışındaki adaları beğenelim beğenmeyelim Yunanistan'a vermiştir.
Dinlediğiniz gibi resmen bir ikinci Ünal Çeviköz vakasıyla karşı karşıyayız. Konuşulacak o kadar çok şey var ki biz size özetleyerek vereceğiz. Öncelikle hukuken kısaca değinelim. Madem hukuk devletiyiz ya, hukuk bir kişiye uygulanmaz. Hukuk bütün vatandaşları kapsar. Böyle bir olay Osmanlı'da veya Selçuklu'da cereyan ettiği zaman nelerin olduğunu az evvel belirttik. Siz anladınız. Peki bugüne bakalım o zaman. Şu anda eski büyükelçi ve Cumhuriyet Halk Partili olan bu kişi şunu diyor. Bu haritayı kabul edin diyor. Çünkü ben gizli bir Yunan'ım diyor. 84 milyon Türk vatandaşına verdiğimiz yüz binlerce şehite alenen hakaret ediyor. Bununla da kalmıyor. Yabancı güçlerle işbirliği yapıyor. Çünkü bu tezi savunan Yunanistan. Sevilla haritasına göre Yunanistan diyor ki anakaranın kıta sahanlığı olmaz. Bütün Ege Denizi benim gölümdür diyor. Ve bırakın burada jetleri uçurmayı, savaş gemilerinde dolaştırmayı, Türkler denize bile girerken bizden izin almak zorundalar diyor. Ve bunu tasdik etmek için de bugün içimizdeki bu kişi de aynısını kabul ediyor. Evet, Yunanlılar bu haritayı çizmekle haklıdır. Adalar zaten onlarındır. Lozan'da vermiştik. Bugün neyi tartışıyoruz ki? Hiç gerginliğe gerek yok diyor. Biz de diyoruz ki dünya kabul ediyor. Adaların kıta sahanlığı olmaz. Anakaranın münhasır ekonomik bölgesinin içinde bulunan bütün adalar uluslararası deniz hukukuna göre anakaraya aittir. Yani Türkiye'ye aittir. Ama Cumhuriyet Halk Partili eski büyükelçi olan bu kişi Türkiye'ye düşmanlık yapmak için, Türk milletine alenen düşmanlık yapmak için uluslararası hukuktan da vazgeçiyor. Hatta Yunanlıların bile söyleyemediği, hukuken söylemeye cesaret dahi edemediğini söylüyor. Evet değerli arkadaşlar, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Anayasada isteyen açıp okuyabilir. İki kelimeyle özetliyor. Bu konu hakkında 38 tane anayasa maddesi var. Yabancının tezini savunmak vatana ihanet suçudur diyor. Cezası ise müebbet hapistir. Ve bir diğer husus, bir önceki videomuzda ne demiştik? Efes 2022 tatbikatı yapılıp dünyaya gövde gösterisi yapılırken Yunanistan Amerika'nın ve Avrupa'nın kışkırtmasıyla resmen Türkiye'ye saldırmak üzereyken çok merak ediyoruz. Muhalefet partileri nerede?
Altılı masa nerede diye sormuştuk. Biz onlar neden devlete destek olmuyorlar, Yunanistan'a tepki göstermiyorlar derken şu yapılan açıklamaya bakar mısınız?
İddialar var. O adaların egemenliği şartlı verildi diye. Böyle bir şey yok. 3 milin dışındaki adalar Yunanistan'a. Ve Türkiye bunu yıllarca kabul etti.
Gerçekten şaka gibi bir durumla karşı karşıyayız. Az evvel şunu demiştik. Sayın Cumhurbaşkanı Yunanca tweetler atarak resmen uyarmıştı diye. Bunun üzerine Yunanistan'da ana muhalefet partisinin başkanı olan Çipras, Türkçe tweetler atarak Yunanistan'ın sonuna kadar egemenlik haklarını savunacağını ve bu konuda hükümetle işbirliği içerisinde olduklarını duyuruyorlar. Yani anlaşılması için biraz daha açalım. Çipras ana muhalefet. Türkiye'deki CHP'nin konumunda ve diyor ki Türklere karşı ben mevcut hükümetin yanındayım. İçeride hiçbir çatlak ses yok. Ama gel gelelim bizdeki muhalefet ve altılı masa tek bir kelime açıklama yapmayıp direkt Yunanistan'ı savunuyor. Bununla da kalmıyor. Siz ne konuşuyorsunuz? O adalar Yunanistan'ındır deyip Türkiye'yi suçluyor. Bunun adı vatana ihanet değildir de nedir? Biz bunun yorumunu siz değerli takipçilerimize bırakıyoruz. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanımızın Efes 2022'deki açıklamasından sonra dün itibariyle bir Yunan televizyonuna konuk olan Yunan Koramiral şu sözleri söylüyor. Uçaklarımızla ve uzun menzilli füzelerimizle ilk önce İstanbul Boğazı'ndaki köprüleri vuracağız. Ondan sonra da hadi bakalım gel gelebiliyorsanız diyeceğiz şeklinde açıklama yapıyor. Buna benzer her geçen gün tahriklerini arttırma derdindeler. Türkiye'nin güvenliğini alenen tehdit ediyorlar. Ama en önemlisi Türkiye haklı davasında cebine kimlik verdiği adamların Türkiye'ye düşmanlık yapmaları kanımıza dokunuyor. Biz artık yasaların işletilmesini istiyoruz. Ve bu partilere oy veren kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın da bir daha gözden geçirmelerini umuyoruz. Çünkü vatana ihanetin nedeni olmaz, bedeli olur.
Yakalananları yargılayacak mıyız sultanım?
İhanetin yargısı olmaz. İnfazı olur.